Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün brownie tadında çikolatalı ıslak kek tarifi ile sizlerle birlikteyim. Çok pratik bir şekilde hazırlanışı var. Kesinlikle bu tariften sonra kekleriniz kuru kalmayacak. Özellikle sosunda yumurta kullanmayacağız. Garantili bir tarif, dilerseniz hemen yapımına geçelim. Çırpma kabına dört adet yumurtamızı alalım. bir su bardağı toz şekerini ilave edelim ve köpürene kadar mikserle beş dakika boyunca çırpalım. Şeker ve yumurtayı güzel bir şekilde çırptıktan sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütümüzü de ilave edelim ve tekrardan karıştıralım. Kekimizin en son toz karışımlarını ilave edeceğiz. iki su bardağı elenmiş un, iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Tekrardan akışkan bir kıvam alana kadar çırpalım. Hazırlamış olduğumuz kek harcımızı dikdörtgen borcamımıza boşaltalım. Kekimin altına pişirme kağıdı serdim. Bunun sebebi ise piştikten sonra tekrardan ayrı bir servis tabağında sunumunu hazırlayacağım. Ondan dolayı pişirme kağıdı serdim ama siz sadece borcamda servis edeceksiniz. Yağlı kağıt sermenize gerek yok arkadaşlar. Kekimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kürdan testi yaparak kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekim pişti arkadaşlar. İlk sıcaklığı gitmesi için beş dakika tezgahımda beklettim. Kekimi pişirme kağıdından çıkartarak ayarlanabilen kalıba tekrardan yerleştirdim. Tabi sizler bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Videomun başında belirttiğim gibi sadece borcamda da yapabilirsiniz. bir buçuk su bardağı süt ile kekimizi ıslatalım. Bir beş dakika sütünü çekmesi için kekimizi bekletelim. Pastamızın çikolatalı sosunu hazırlayacağız. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine bir paket sıvı kremamızı boşaltalım. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kakaomuzu ilave edelim ve çırpıcıyla karıştıralım. Sosumuzu ocağımıza götürelim ve hafif ılıtalım. Ilık kıvama getirmiş olduğumuz sosumuza yüz yirmi gram bitter çikolatamızı ilave edelim. İçerisine koymuş olduğumuz çikolata eriyene kadar karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz çikolatalı sosumuzu kekimizin üzerine eşit miktarda dökelim. Kekimizin tamamen dinlenmesi ve kesilebilir hale gelmesi için buzdolabında tam bir saat boyunca bekletelim. Çikolatalı ıslak kekimizi kalıbımızdan çıkartalım. İlk önce kenar kısımlarını bir bıçak yardımıyla sıyıralım.
Pastanızın üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz beyaz çikolata ve çilek dilimleriyle süslemeye devam edeceğim. kırk gram benbere usulü beyaz çikolata erittim. Pastamızı ilk önce dikey, daha sonra da yatay olacak şekilde dilimlere ayıralım. Islak kekim servise hazır arkadaşlar. Üzerini ben bu şekilde süsledim. Sizler de arzu ettiğiniz gibi süsleyip tüketebilirsiniz. Gerçekten kek demeye bin şahit ister. Pasta görünümlü bir kek tarifi oldu. Umarım sizler de beğenir ve evlerinizde yaparsınız. Gerçekten insan gözlerini alamıyor. Hemen kekimin kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Brownie tadında bir ıslak kek tarifi. Görüyorsunuz şerbetini tamamen çekmiş. Hiçbir şekilde kekimizde kuruluk yok arkadaşlar. Kek değil de pastayı andıran bu lezzeti mutlaka ama mutlaka sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifimde sonuna geldim. Yepyeni tariflerle, yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.